Ve durmadan para ödüyoruz.
Hiçbir şekilde ben öğrenci hayatının e, düşünüldüğünü sanmıyorum.
Bence şu an çocuk okutmak çok zor.
Ben şu an daha üniversiteye başlamadım ama başlarsam da herhalde pişman olurum gibi hissediyorum. Yani.
Resmi gazetede yayımlanan karara göre üniversite harçlarına yüzde otuz altı zam yapıldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Seneye üniversite sınavına girecek olan biri olarak hiç iyi bir şey değil yani, durmadan para ödüyoruz. Hoş bir hareket değil yani. Hem çok zor bir sınava giriyoruz. Ayrıca hani Ö S Y M'nin biliyorsunuz sınavlar iptal oldu, tekrardan gireceğiz. Yani durmadan sınava giriyoruz. Oturtulmuş bir sınav sistemi yok ve durmadan para ödüyoruz. Yani pek öğrenci olarak mutlu olduğumuz bir şey değil.
Allah çok düşünüyorum yani çok. O, okuyan öğrencilere Allah yardım etsin. Çok fazla. Yani elimizden geldiği kadar yani biz yetiştirmeye çalışıyoruz ama olmuyor. Yani bütçemiz uygun olmuyor. Dar gelir, gelirimiz kesimler olarak çok fazla buluyorum. O yüzden düşürülmesini istiyorum. Çok zorluk çekiyor ya. Yani gelir, gelir az, gider çok. Üç tane bebek, dört tane bebek okuyan, okutanımız var. Üniversiteye gidenlerimiz Allah yardım etsin. Buradaki yani ilkokul okula gönderenler bile onlar bile zorluk çekiyor. Kalmış ki üniversite. Bir de dışarıda okuyanlarımıza Allah kolaylık versin. Kira desem yükseldi. Yurt paraları yükseldi. Her şey yükseldiği için o yüzden düşmesini talep ediyor.
Öncelikle e, öğrencilerin eğitim ve öğretim hayatı boyunca e, ben hiçbir şekilde destek çıkıldığını düşünmüyorum. E, ben öncelikle kendi yaşamımdan bahsedeyim bir öğrenci olarak. Ben sabah sekizde staja gidiyorum. Akşam beşe kadar stajda duruyorum. beşten sonra altıda kafede işe geçiyorum. Saat on birde işten çıkıp eve geçiyorum. Hazırlanma vesaire yatma derken saat gece hemen hemen ikiyi buluyor. Ondan sonra sabah tekrar aynı şekilde saat sekizde staj. Hayatım bu şekilde devam ediyor. Yani şimdi yüzde otuz, yüzde kırk şu bu bilmiyorum. Hiçbir şekilde ben öğrenci hayatının e, düşünüldüğünü sanmıyorum. Bildiğiniz üzere K Y K ücretleri, K Y K bursları diyeyim daha doğrusu sekiz yüz elli lira civarında ve şu anda hiçbir zam gelmedi. K Y K ücretlerine e, dört yüz liradan sekiz yüz liraya yaklaşık olarak yüzde yüz gibi bir zam yapıldı. Ama K Y K burslarına hiçbir zam yapılmadı şu anda. Atıyorum geçen ay yapıldı sanırım bu zamda. Bir ay tamam oradan yediler. Bu K Y K burslarına ne zaman zam yapılacak? Bu öğrenciler bu arada kalan üç dört ayı atıyorum hadi Ocak'ta yaptılar bu zammı. Yani bu arada kalan dört ayı beş ayı e, bu öğrenci ne şekilde karşılayacak?
Bilmiyorum, çok zor. <laughs> Yani hiçbir şey demek de istemiyorum. Çünkü hiçbir şekilde sesimizi duyur, duyurabildiğimizi de düşünmüyorum. Yetkililerin bunu görmesi lazım bir şekilde. Ama dediğim gibi ben dört yıldır üniversite okuyorum. beşinci yılım olacak. dört yıldır ben hiçbir destekte bulunduklarını düşünmüyorum. Bundan sonra da çok ümidim yok. Ha, şu da var, öğrenciler arasında e, birçok arkadaşım yurt dışı hayaliyle mesleğine devam etmek istiyor. Çünkü yurt içinde hiçbir şekilde bir şey olacağını düşünmüyorlar.
Bence şu an çocuk okutmak çok zor. Evin kiraysa, evin yoksa, asgari ücretliysen, belli bir maaşın yoksa bence çok düşük. Ben iki tane, üç tane üniversite öğrencisi okuttum. Ama o an gayet iyiydi, karşılıyordu. Hani benim kızlarım sekiz yüz lira alıyordu ama hani o zaman çok iyiydi ama şu an çok düşük. Bir asgari ücretli olarak yani çocuk okutmak da hani o üniversite harcı bence çok çok düşük. Hiçbir şekilde karşılamaz. Çocuğunu yurda versen de özel bir yurt tutsan, ev tutsan bence çok zor. Biraz daha makul bir fiyat olması bence güzel bir şey yani.
Yani ülkemizin ekonomik durumu belli, öğrencilerin durumu belli. Yani bence kötü oldu yani öğrenciler ödeyemeyecek gibi. Daha çok indirim yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sosyal hayatımızda pek çok bir şey yapamıyoruz. Herhangi bir aktivite vesaire. Yani arkadaşlarımızla vesaire olsun bir kafeye gidemiyoruz. Bir dışarı çıkamıyoruz. Yani eğitim hayatta zaten çok düzgün ilerlemiyor. Yani e, açıkçası ileriyi düşünüyoruz yani nasıl bir iş bulacağız, nasıl geçimimizi sağlayacağız. Açıkçası çok yani önümüz açık göremiyoruz.
Ben şu an daha üniversiteye başlamadım ama başlarsam da herhalde pişman olurum gibi hissediyorum. Yani yani ailemden destek alacağım gibi hissediyorum bayağı bir. Başka bir şehir tutturursam zaten tamamen aileme bağlı yaşayacakmışım gibi oluyor. Ve hani zaten devletin pek bir katkısının olduğunu düşünmüyorum bu konuda da. Yani öğrencilerin hepsi benimle aynı fikirdedir diye düşünüyorum.
Valla sırf üniversite harçlarından da kalmıyor. Kitap, kırtasiye masrafları da çok ağır. Şimdi yurt meselesi var. Artı bir de okuyan öğrencilerimiz için kira sorunu var. Yani sorun bir değil yani. Sorun bir olmadığı için de ben de çocuk okuttum üç tane. Bilirim, zorluğunu bilirim. O yüzden de Allah bütün velilerin ve öğrencilerin yardımcısı olsun derim.
Ya şöyle söyleyeyim, e, tabii Türkiye'nin e, insan yani sonuçta iki tane kitap beş yüz T L olmuş. Hani ona bir şey diyemem ama hani bir şey denilmiyor çünkü konuşulmuyor. Konuşulduğunda hemen ertesi gün değişik bir karar alınıyor. O yüzden hani diyecek sözde bulunmuyor. Neyse ona göre uyguluyoruz.
Ya hem üniversite harçlarına zam yapıldı hem yurt ücretlerine zam yapıldı. Biz öğrenciler olarak çok mağduruz zaten. Yapılmaması gerekiyordu. Hatta yurtların kapasitesi de artırılacakmış galiba. Bunların hiçbirinin olmaması gerekiyordu. Sosyal hayatımız çok yok. Hatta hiç yok. Binde bir arkadaşlarımızla çıkabilirsek dışarı çıkıyoruz. Bir kahveyi bile zor içiyoruz artık.